Bu Galatasaray'ın 4-1-4-1 hatta bu. Yani Arda ile Belhanda da bayağı Emre Kılınç'la Onyekuru'nun çizgisinde oynuyorlar. Arda solda oynuyordu Onyekuru gelmeden önce. Emre Akbaba Arda'nın yerine orada konumlanıyordu. Feghouli bir maçta Belhanda'nın yerine oynadı. Ya burada 4 Taylan, 4-1. Oradaki dörtlü. Şimdi böyle bir orta sahaya karşı sen geride böyle Taylan'ın yanına, bak arkasına sızdıramıyorsun Taylan'ı. Taylan çok iyi gidiyor. Ama yanına sızdırabilirsin. Niye? Çünkü 4-2 oynamıyorlar. 4-2 oynayınca da mesela Beşiktaş derbisinde ben Etebo'nun kesinlikle öyle kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Ama bu düzene uymuyor. O olunca direkt 4-2-3-1 oynuyor Galatasaray ve o 4-2-3-1'de de oranın ideal oyuncusu değil. Oyuncu özellikleri olarak değil. Kariyerinde de orada çok oynamış bir oyuncu da değil yani zaten. Fatih Hoca onu mecburiyetten oynatıyor. Yani şimdi hep söyledi istediği orta saha oyuncularını, orta saha profillerini. Öyle bir oyuncu yok. Sezona sol önde başlattı Arda'yla orada. Bak geçen sene Mart ayını falan hatırla. Geçen sene pandemi sonrasını hatırla. Belhanda'nın falan sol ön sağ ön oynadığı maçlar var. Oradaki direncini eksik bulduğu için. Ama asıl yeri orası tabii. İyi bir Belhanda. 4-1-4-1'de zaten oranın oyuncusu. İdeal oyuncusu hatta oranın. Daha ofansif bir 8 performansı oradaki beklenen. Arda Başakşehir maçında daha önceki maçlarda sol önde oynarken kinin yarısı kadar verimli olamadı sol içte. Sanıyorum sol çizgide bekin savunmasındayken, markajındayken hop birden ortaya gelince daha boşta topla buluşabiliyor ve oyunu daha hızlandırabiliyor. Kendi topla çok hızlı gitmese de oyunu böyle oyun aklını sergileyerek, tecrübesini sergileyerek oyunu hızlandırıyor. Mesela hep Arda'nın toplarında birisi ortaya doğru koşu yapıyor. Genelde böyle işte Emre Kılınç oluyor bu oyuncu ve Emre Kılınç da genelde hani Arda'nın yerine orada sol içte oynuyordu ya, hani Belhanda, Emre Kılınç, Taylan oynadığı çok maç var. Antalyaspor maçında Emre'nin gördüğü kırmızı karttan sonra oraya başka oyuncuları hoca denedi. İşte Emre Akbabalar falan da orada denendi. Ya da sol öne geçti. Ama şimdi artık Onyekuru geldi. Sol taraf boşaltın, Onyekuru geldi yani.
<laughs> Kaçılan Onyekuru geldi.
Tabii. Ya ligin elinden bir tanesi. Onda yapacak bir şey yok. O öyle Almanya'dan oğlum gelecek değil. Bu gerçek yani, Onyekuru geldi bitti. Geçen seneki derbiyi hatırlıyorsun.
Bir de Fransa Ligi'nde o kadar oynayamayıp tekrar buraya gelip bu performans, o da ilginç.
Onyekuru'yu hatırlıyorsun. Çok seviyor burayı. Ya böyle karakterler var. Bizi herkes çok sevmiyor maalesef bizim ligi. Dünyadan bahsediyorum. Diğer ülkelerden bahsediyorum. Oyuncuların çok tercih ettiği bir lig değil maalesef. Keşke olsaydı. Daha para motivasyonlu. Onyekuru, Abubakar falan onlar bir farklı. En iyi burada oynuyorlar. Burada mutlu oluyorlar.
Onyekuru demek alan bulması Onyekuru'yu motive ediyor diye düşünüyorum.
Tabii tabii ligin bak bilgisayar oyunlarında var ya bug'lar.
O alan bularak oynayan bir oyuncu.
Yani oyunu kolay yoldan kazanmanı sağlayan bir takım boyutlar.
Hı hı.
Onun işte Süper Lig versiyonu Onyekuru'dur yani. Şimdi
Mustafa Muhammed'i nasıl buldun Başakşehir maçında?
ben Başakşehir maçından önce Fatih Terim Hoca o kadar ısrarla istiyordu ki ve tam bir böyle scouting transferi. Çünkü Marcao da öyle bir transferdi. Onu da ısrarla istiyordu. Yani hocayı böyle ikna etmişler. Hocaya hocam böyle bir oyuncu var. Hoca da izlemiş oturup tıpkı Marcao'da olduğu gibi. Yani Marcao'dan savunmada aldığı verimi santrafor'da alabileceğini düşünüyor. Fatih Hoca'nın yakın zamana kadar sürekli söylemlerinde yer alan başkalarına scoutluk yapmaktan bıktık. Yani nihayet scoutluk yapıp tespit ettikleri bir oyuncu aldıkları için mutlu sanırım. 11'de başlatır mı? Babel mi başlar? Bence %70, %30. Ya Fatih Hoca'nın öyle huyları vardır ama mesela herkes Yedlin'i veriyor. Ben bu arada Yedlin'i ofansif sağ bek olarak Linnes'ten daha fazla beğeniyorum.
Ama savunmasını mı eleştirdin?
Ama yok hayır. Linnes'in de savunmada benzer eksikleri var. O değil mesele. Belki derbi tecrübesine sebep Linnes'le başlayabilir. Yani şaşırmam ben.